Hepin, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl saklambaç oynanır onu göstereceğim. Eğer rastgele bir tane arkadaşınızla saklambaç oynamak istiyorsanız direkt şöyle göstereyim. Mesela en başa geleyim ki nasıl buraya gelebileceğinizi göstereyim. Böyle bir yer karşılayacak. Oyunu isterseniz yeni başlayın, isterseniz eski oyuncu olun. Her türlü bura olacak. Sonra gelin bir kere daha böyle bir ekran gelecek. Sonra böyle böyle böyle. Geçin geçin geçin. Bak. Ve sonra şurada şöyle bir tane saksı var. Soru işareti var. Oraya tıkladığınız gibi rastgele bir objeye dönüşüyorsunuz. Bak tekrardan tıklıyorum. Hep, hep farklı objeler oluyor böyle. Bak ayı oldum mesela şimdi. Tabela oldum. Şöyle göstereyim. Top oldum mesela şu an. Futbol topu. Şimdi ağaç oldum böyle, palmiye ağacı. Şimdi minik bir ayı oldum. Böyle böyle farklı farklı şeyler olabiliyor. Mesela kuş. Arkadaşlar. Kuş da çok güzel bir şeydir. Yani çok iyi saklanabilirsiniz kuşla. Zıplayamadım. Yani şimdi arkadaşlar bir de suyun altına istediğiniz kadar durabiliyorsunuz. Mesela bir taş oldun. Bir dakika taş olayım. Taş olmaya çalışıyorum şu an. Hadi. Arkadaşlar boş verin siz. Mesela şunu mesela ben şuraya geçtim suyun altına. Yani buraya geçtim. Burada istediğim kadar kalabilirim. Hatta kanıt kanıt göstereyim. Şurada şöyle ufak. Burada böyle dolanacağım. Hatta isterseniz böyle de durabilirim. Hiç dolanmadan. Böyle. Böyle bir arkadaşınızla saklambaç oynayabilirsiniz. Şöyle yaparak da geri dönüşebilirsiniz bak. Diyelim boğuldunuz ya. Şu B'ye basarak geri dönüşebilirsiniz. Mesela böyle oldu. Ama sakın A'ya basmayın. A'ya basarsanız hiçbir şekilde dönüşemezsiniz. B'ye basarsanız direkt dönüşüyor zaten eski karakterinizi. Evet, videomuz bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar.